Senin gözlerin yağmur sonrasında çıkan ebem kuşağı. Balkon demirinde öpüşen bir çift kumru. Bulutlarla yarışan uçurtmanın kuyruğuna tutunan gün ışığı. Senin gözlerin sevgilim bir bakışla yere vurur aşığı. Senin gözlerin gölde bale yapan kuğu, kanatları büyülü bir tavus kuşu. Bağ bozumunda üzüm buğusu, hasreti bitiren vuslat uykusu. Senin gözlerin sevdiğim, suçüstü yakalanan sokak çocuğu. Senin gözlerin aptal balığı yakalayan yalı çapkını, güneşe kavuşan kardelen aşkı, avcıyı kandıran kekliğin alacası, bülbülü ağlatan gülün goncası. Senin gözlerin sevgilim, yüreğimin dört yapraklı yoncası.